Hoş geldiniz. Bugünkü sohbetimizde Türk Edebiyatı'nın yani gerçekten en ilginç, en katmanlı eserlerinden birine odaklanıyoruz. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü.
Evet, gerçekten üzerinde konuştukça derinleşen bir roman.
Elimizde çeşitli incelemeler, e, makaleler falan var. Amacımız da bu hiciv dolu, biraz da karmaşık romanın içine girmek. Karakterleri, modernleşme eleştirisini, yani bugüne ne diyor onu anlamaya çalışmak.
Tanpınar'ın son romanı olması da ilginç tabii. Neden bu kadar hani hem başarılı hem de biraz gizemli bulunduğunu da belki deşeriz.
Şunu bir belirtelim başta, roman Hayri İrdal'ın anıları şeklinde ilerliyor. Hayatını da Halit Ayarcı öncesi ve sonrası diye e, net bir şekilde ayırıyor.
Tam da bu yapı yani romanın ana damarını gösteriyor aslında. O yirminci yüzyıl başındaki modernleşme çabası var ya.
Evet, evet.
İşte onun toplumdaki yansımasını e, ironik bir dille anlatıyor. Batılılaşma hevesinin nasıl böyle içi boş kurumlar yaratabildiğini Saatleri Ayarlama Enstitüsü üzerinden yani müthiş bir alegoriyle veriyor.
Peki Hayri İrdal, şey kaynaklarda kişiliği tam oturmamış diyorlar onun için. Gelenekle yeni arasında kalmış.
Evet, tam bir arafta kalma durumu.
Saatlere falan meraklı aslında. Nuri Efendi gibi bir ustanın yanında yetişme şansı da var ama bir türlü olmuyor. Nedir onu bu kadar hani savrulan biri yapan, Halit Ayarcı gibi birinin etkisine bu kadar kolay girmesini sağlayan şey ne?
Çok doğru bir nokta. İrdal'ın belki de temel sorunu o pasifliği, yani hani sorumluluktan kaçması. Babasının baskısı var, sonra akıl hastanesi süreci, Doktor Ramiz'in o yanlış e, psikanaliz yorumları.
Evet, o da ayrı bir trajedi.
Derken kendine, emeğine inancını kaybetmiş gibi, işte tam o kırılma anında Halit Ayarcı giriyor devreye. Çok dinamik, konuşkan, ikna edici, modern dünyanın dilini çözmüş ama özünde çıkarcı, manipülatif biri.
Yani İrdal için bir kurtarıcı gibi duruyor başta.
Aynen ama aslında onu asıl e, manevi çöküşe, ahlaki yozlaşmaya sürükleyen kişi oluyor Ayarcı.
O kaynaklardaki Faust Mephistopheles benzetmesi de cuk oturuyor o zaman. Ayarcı, İrdal'ın zaaflarını kullanıyor, potansiyelini değil.
Kesinlikle. Onu bir neve satın alıyor, başarı vaadiyle ruhunu ele geçiriyor adeta. Çok güçlü bir benzetme gerçekten.
Peki gelelim romanın kalbine, şu meşhur Saatleri Ayarlama Enstitüsü'ne. Yani okurken insan hem gülüyor hem de bu kadar absürt bir şey nasıl bu kadar tanıdık hissettiriyor diye düşünüyor.
İşte Tanpınar'ın ustalığı tam da burada. Enstitü, kağıt üzerinde modernliği, bilimi, düzeni temsil ediyor gibi. Ama içi?
Tamamen boş.
İşlevsiz yani. İşlevsiz, bürokratik, anlamsız. Ahmet Zamani Efendi diye hayali bir kişilik yaratıyorlar, tuhaf cezalar. Bütün sistem bir sahtekarlık üzerine kurulu aslında. Eskiyle yeniyi, yani saat ustalığıyla modern enstitüyü birleştirir gibi yapıp ikisini de anlamsızlaştırıyor.
Modernleşmenin sadece şekilden ibaret kalmasının eleştirisi bir nevi.
Tam olarak bu. Özden kopuşun, şekilciliğin harika bir hicvi.
Bu hiciv şeyde daha da netleşiyor sanki, karakterler arasındaki zıtlıklarda. Mesela Muvakkit Nuri Efendi, o sessiz bilgeliği, zamanla kurduğu o derin bağ.
Evet, Nuri Efendi çok önemli bir figür. Emeği, sabrı, ustalığı temsil ediyor. Ve İrdal'a söylediği o kilit cümle, seni ancak iş kurtarabilir.
Ama İrdal sanki bunu hiç duymuyor değil mi? Neden işlemiyor bu öğüt?
Çünkü hem İrdal hem de yani toplumun geneli kolay yolların peşinde. Nuri Efendi'nin temsil ettiği o gerçek emek yerine Seyit Lütfullah karakteriyle mesela.
Hazine avcılığı, evet.
Define hayalleri, mucize beklentileri, piyango umudu, bunlar daha çekici geliyor insanlara. İrdal'ın en mutlu olduğu anlardan biri oğluyla o enstitü binasının planlarını çizdiği an. Kısa bir an için bir şey yaratıyor, iş yapıyor aslında.
Ama o da sahte bir dünyanın içinde kayboluyor.
Kayboluyor maalesef. Gerçek emeğin değeri yok gibi sanki romanda çizilen atmosferde.
Bu eski, yeni, doğu, batı çatışması İrdal'ın özel hayatına da sızıyor galiba. İlk eşi Emine, ikinci eşi Pakize, orada da bir karşıtlık var.
Kesinlikle. Emine daha geleneksel, daha dürüst, belki de İrdal'ın kaçırdığı o gerçek mutluluk ihtimali. Pakize ise tam tersi. Modern ama yüzeysel, gösteriş düşkünü, yapay. Sinema dergilerindeki hayata özeniyor falan.
Yani toplumun kimlik bunalımını karakterler üzerinden de görüyoruz.
Çok net görüyoruz. Tanpınar bu kişisel ilişkiler ağıyla toplumsal yarılmayı müthiş bir şekilde resmediyor.
Ve bütün bunlar o meşhur Tanpınar ironisiyle anlatılıyor. İşte halanın dirilmesi, İspiritizma Cemiyeti gibi acayip olaylar. Absürtlük zirve yapıyor. Ama kaynakların dediği gibi kahkahaların sonunda böyle bir burukluk kalıyor. Hazin bir tebessüm.
Bu dengeyi şöyle kuruyor bence. Anlattığı karakterler ne kadar karikatür, olaylar ne kadar absürt olursa olsun, temelindeki zaaflar, yani toplumsal ve bireysel o zayıflıklar çok gerçek.
Evet, tanıdık geliyor.
Okuyucu gülerken bir yandan da "Aa evet ya bu bizde de var" diyor belki. Kendi toplumunu, hatta kendini görüyor. O hüzünlü gülümseme de oradan geliyor işte. Hicvin gücü bu.
Peki bu hiciv çemberinden hiç mi çıkan yok? Mesela İrdal'ın oğlu Ahmet. Sanki o biraz farklı duruyor.
Evet, Ahmet ilginç bir karakter. Babanın ve çevresinin o yozlaşmışlığından pek etkilenmemiş gibi. Dürüstlüğü, çalışmayı seçiyor.
Belki hani Tanpınar'ın geleceğe dair küçük bir umut ışığı olarak bıraktığı bir karakter. Hicvin biraz dışında kalıyor sanki.
Özetlersek o zaman, Saatleri Ayarlama Enstitüsü sadece bir dönemin Türkiye'sini değil, aslında büyük değişimler yaşayan her toplumun karşılaşabileceği sorunları anlatıyor. Kimlik arayışı, gelenekle modernlik arasında sıkışma, sahte olana kapılma tehlikesi. Zamansız bir eser yani.
Aynen öyle. Tanpınar adeta şunu söylüyor. Bir medeniyetin değişimini anlamak istiyorsanız o toplumun zamanla kurduğu ilişkiye bakın. Bu da bizi bugüne getiriyor ister istemez.
Nasıl yani?
E biz de bugün sürekli zamanı yönetmeye, optimize etmeye, verimli kullanmaya çalışıyoruz. Sürekli bir koşturmaca içindeyiz. Ama belki de ironik bir şekilde zamana hiç olmadığımız kadar yabancılaştık.
Çok ilginç bir bağlantı. O zaman size şöyle bir soruyla bitirelim. Acaba Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü bugün bizim zamanla kurduğumuz bu aceleci, kontrol odaklı ama belki de bir o kadar yüzeysel ilişkiye tanık olsaydı ne gibi yeni, keskin hicivler yazardı? Düşünmeye değer.